Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün menekşeci arkadaşlarımızın, benim de içinde dahil yaz sıcakları kabusumuz oluyor arkadaşlar. Menekşe arkadaşlar, menekşe yetiştiren arkadaşlarıma söylüyorum. Evet, menekşelerimiz yaprak erimesi neden oluyor, nasıl oluyor, ne gibi önlemler alabiliriz? Onu da konuşmaya çalışacağım. Her ne kadar önlem aldık, ne kadar faydası oluyor artık yaz sonunda belli olacak. İnşallah yani en az zararla, en az ziyanla inşallah yazı tamamlarız. Çukurova sıcağında, Osmaniye sıcaklarında ne kadar dayanabilir onu artık bilemiyorum. Arkadaşlar klimam yok. Klimam olmadığı için bizim zaten buralar evimizin olduğu yer yüksek kesim olduğu için rüzgar esintimiz bol oluyor. En güzel hava alan, en böyle serin rüzgar alan odama bıraktım ben bu menekşelerimi, yer değişimi yaptım. Yer değişiminde birazcık menekşeler zorsunuyor arkadaşlar. Bunu da şey yapamam ama artık odasını buldu. Sürekli orada duracaklar. Oraya alışmak zorundalar. Evet, menekşelerimizi birazcık olsun artık pencereden uzaklaştırmamız gerekiyor. Kış aylarında ne kadar böyle güneş ışığını, güneşi demiyorum, güneş ışığını bol alıyorsa perde arkasından, şimdi de o kadar uzaklaştırmamız gerekiyor. Ve daha serin ortamda, hele de klimanız varsa klimalı ortamlarda menekşelerinizi tutmanız gerekiyor. Çünkü nasıl bir sıcağa dayanamıyorsak onların ağzı yok, dili yok, onlar ne yapsın? Evet, şurada cam güzelimiz var, şeker begonyamız var, çıtı pıtı açan. Onları da bugün videomuza dahil ettik. O güzellikler de olsun istedim. Evet, menekşe bakımını nasıl önlemler almamız gerektiğini hemen söyleyeceğim ama az sonra da zaten daha yakın alacağım. Şimdi arkadaşlar, menekşelerimiz yaprakları yaz aylarında sıcaklarda erime yapıyor. Yani uçlarından hafif yanmalar oluyor. Sonra yavaş yavaş derken sap kısmına kadar geldikten sonra erime yapıyor. Maalesef ki yapraklarımızı kaybediyor. Ve bu da tabii ne kadar çok olursa o kadar çiçeğimizin de zarar veriyor. Hatta çiçeğimizin de şöyle küçülmesine ve biraz biraz eriyip kaybolmasına da neden oluyor. Az sonra da zaten daha yakından göstereceğim dedim. Ve menekşelerimize biraz olsun dedik pencereden uzaklaştıralım. Daha serin yerde tutalım. Klimalı ortamlarda tutmaya çalışalım. Kış aylarındaki gibi bol ışığa tamam ihtiyacı var ama sıcaktan da onu korumamız gerekiyor arkadaşlar. Sıcak yaz aylarında mite hastalığı, bu kırmızı örümcek hastalığı, bunlar unlu bit, bunlar zaten menekşelerin kabusu olduğu gibi hem sıcakların etkisi hem de bu hastalıkların etkisi tamamen çiçeklerimizi kaybetmemize neden oluyor. Evet, menekşelerimizin hemen ben şöyle daha yakından göstereyim arkadaşlar. Daha yakından menekşelerimizi, o yapraklarını sizin görmenizi istiyorum. Birazcık üzücü olsa da yapacak bir şey yok. Hem de bakımından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi kamerayı biraz daha yakına alalım.
Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle yeni açan menekşelerimi göstereyim ben size. Evet, şurada daha önce çiçeğini bitirmişti ve dediğim gibi daha önce yaprak erimesi olmuştu. O yapraklar üzerindeki o fazla yaprakları aldım. Çok şükür ki kurtuldu. Yeni yeni hem yapraklar çıkardı hem de tomurcuk çıkardı. Şuradaki prensesimiz ilk defa açıyor tomurcuğunu. Gördüğünüz gibi bunlar özel tür. Evet arkadaşlar, özel tür ve klasik türler arasında birazcık şeyler oluyor. Yani fark oluyor ama Osmaniye sıcağına, Çukurova sıcağına maalesef ki klasik türlerde dayanmıyor. Çünkü nem ve rutubet oluyor arkadaşlar. O nemi ve rutubet de zaten menekşelerin düşmanı. Şöyle cam güzellerimizi de yakından göstereyim size. Evet, şu gördüğünüz gibi klasik tür. Hemen bunun da yaprağında gördüğünüz gibi başlamış. Şöyle göstereyim. Başlamış. Bunu ben üzerinden alacağım arkadaşlar. Üzerinde tutmayın. O yaralı yaprakları, özürlü yaprakları üzerinden tutmayın. Bir de gördüğünüz gibi şurada da var. Bu da rokoka cinsimiz tam iyileşti, kendine geldi derken yaz sıcakları başladı. Gördüğünüz gibi de menekşe yapraklarım böyle bir bir sararmış, solmuş, kötü olmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprak erimesi başlamış. Yavaş yavaş derken kök kısmına da gidiyor ve kökünündeki o diğer yaprakları da etkiliyor. Zaten bu sap kısımları, zaten bu yaprak hasta, bir de bunu besleyeceğim diye gücünü tamamen buna veriyor. O yüzden menekşelerinizi kesinlikle üzerindeki o hasta yaprakları temizleyin ve arındırın. Hatta burada gördüğünüz bu çiçekleri bile alın üzerinden arkadaşlar. Bunlara da hiç gerek yok. Yani insan çiçeğine nasıl kıyar derslerini, hem çiçeğinizin gücünü tamamen bu hastalıklı yapraklara, çiçeklere harcamak yerine kökünü iyileştirmeye kullanır arkadaşlar. Evet, şöyle aldık. Evet, buradaki prensesimiz birazcık olsun hastalanmıştı ama şimdi kendine geldi çok şükür. Tomurcuklar veriyor ama ben bu tomurcuğu da kopartacağım. Şöyle üzerinden aldık. Evet, burada hemen göstereyim. Çiçeklerini, tomurcuklarını üzerinden almamız gerekiyor. Çünkü gücünü dedim ya, sıcakta onları besleyeceğim diye uğraşmasın. Ve üzerindeki hasta yaprakları. Evet, gördüğünüz gibi yaprak erimesi hastalığı bu.
Böyle tamamen eriyor, bitiyor ve bir bir yapraklarına zarar veriyor. Hemen şurada göstereyim. Evet, mite hastalığı, örümcek hastalığı, kırmızı örümcek hastalığı arkadaşlar, bunlara da dikkat edin. En azından ayda bir ya da 15 günde bir ilaçlamasını yapın. Bunu gidip zirai ilaçlara sorduğunuz zaman ilaç isimlerini size verecektir arkadaşlar. Bazıları diyor hani Gülay Hanım ilacın ismini verebilir misiniz? Veririm arkadaşım ama birazcık şey oluyor. Yani reklama da giriyor. Yani ilaç önermek istemiyorum ben. Sadece zirai ilaç satılan yerden resmini çekin. Ona göre gidin ilaç alın arkadaşım. Evet, gelelim buradaki prensesimize. Gördüğünüz gibi bu tamamen klasik türlerden. Klasik tür Osmaniye'ye daha Ağustos sıcakları başlamadan bu hastalık geldiyse demek ki biraz zor bu yaz işimiz. İnşallah en az zararla ziyanla kapatırız bu yazı. Üzerindeki hemen çiçekleri, tomurcukları kopartacağım. Eski çiçekleri, yeni çiçekleri böyle kopartıyorum arkadaşlar. Evet, şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi menekşem nereden baksanız bitiyor. Kök çürümesi yapmış, yaprak çürümesi, yaprak erimesi yapmış. İnşallah kök çürümesi de olmaz. Buna ben yine de bir bakacağım arkadaşlar videodan sonra. Kök çürümesi başlamış mı, var mı, yok mu? Ona göre de bakacağım, bakımını yapacağım. İnşallah kök çürümesi yoktur, başlamamıştır. Gördüğünüz gibi bayağı yaprak çürümüş. Bu benim katlı mor menekşemdi arkadaşlar. Çok da güzeldi. Daha önce videolarında çekmiştim ben. Evet. Şurada var. Şurada menekşemizin hemen tomurcuğu kopardık. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizi nasıl koruyabiliriz dedik. Serin ortamda durması gerekiyor. Mite hastalığı, kırmızı örümceklere de hastalıklarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Onlara da ilaçlarını zirai ilaçtan resmini çekip ilaçlamamız gerekiyor. Hatta çiçeklerimiz hastalanmadan bile gidip uygun ilacı alıp ilaçlarımızı yapsak iyi olur arkadaşlar. Hemen şunu söyleyeceğim. Bu arada çiçeklerimize kesinlikle ister doğal kür, ister Organik gübre kesinlikle vermeyin arkadaşlar. Zirai gübre kesinlikle vermeyin. Yaz sıcaklarında zaten havalar çok sıcak. Bir de siz kendiniz çiçeklerinize böyle ekstra köklerini ısıtacak, köklerini güçlendirecek gübre verirseniz güçlendirmek yerine, yani fayda sağlamak yerine çiçeklerinize zarar yapabilir. Kesinlikle o havanın sıcaklığıyla bir de gübrenin sıcaklığıyla menekşeniz kesinlikle sağ kalmayacaktır. Kök çürümesi olacaktır maalesef ki. Onu da hatırlatayım. Kesinlikle arkadaşlar, kesinlikle çiçeklerinize gübre vermeyin. Organik gübre vermeyin. Doğal kürler vermeyin. Kesinlikle sadece su verin arkadaşlar. Su ve serin ortam. Bol ışık, serin ortam ve su. Bunları verirsek inşallah menekşelerimiz yaz sonuna ne kadar az zararla, ziyanla inşallah bu yazı kapatırız. Yaz sonu artık nasıl görüşürüz, nasıl buluşuruz? Ama bazen canım sıkılıyor arkadaşlar. Dedim bu menekşeden vaz mı geçsem ki diyorum ama vazgeçemiyorum maalesef ki. Her yıl ben Afyon'a gittiğim için her yıl çok menekşe kaybediyorum ama yeniden doğuyor, yeniden diriliyor. Kış aylarında bayağı bir menekşe üretiyorum. Ama yaz aylarında bu yıl nasip olursa buradayım. Çok az bir kısa süreliğine Afyon'a gideceğim. O zaman da inşallah havalar biraz daha serinlemiş oluyor. Yaz dönemi, yaz aşırı sıcaklarda buradayım arkadaşlar. Bu yıl nasip olursa ben bakacağım. Dur bakalım nasıl olacak. Çünkü menekşeler o kadar hassas ki ikinci eli çok güzel biliyorlar. O kadar duygusal duygusal bir çiçek ki arkadaşlar. Nazlı prenses bunlar. Evet arkadaşlar, en güzel terapi çiçek terapisi. Bugünlük de böyle olsun. İnşallah bir sorunuz olursa yorumlar kısmına da eklerseniz sevinirim. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıkla, sıhhatle kalın, hoşça kalın. Yaprak erimesine karşı, mite hastalığına ve hatta kırmızı örümceğe karşı da dikkatli olalım inşallah. Kimsenin çiçeği kurumasın, menekşesi kurumasın. İçi sırada bizlerinki inşallah. Evet, menekşeci arkadaşlarımızın sıkıntısı yaz sıcakları. Korkulu rüyası diyelim. Korkulu rüyamız yaz sıcakları. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu arada like'larımızı unutmuyoruz. Zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar oluyoruz. Onları unuttum. <laughs> Hemen videonun sonuna hatırlatayım. Ve Instagram hesabımda da takip ederseniz sevinirim. Müzik eşliğinde çok güzel reels videolarımız var. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.